Değerli futbol severler, Transfer Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Turgay Demir'le birlikteyiz ve Beşiktaş gündemini konuşacağız. Ama öncesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzel bir giriş oldu.
<laughs> Evet, genelde çok artık karıştırıyorum abi yoğunluktan ama bu sefer doğru telaffuz ettik kanalımızın adını.
Doğru. Transfer, transfer, transfer. Evet. Evet bugün
Transfer Plus demişken de transferlerimiz de hız kesmiyor. Ligin başlamasına 2 gün kala takımlar son hamlelerini gerçekleştiriyor. Şu anda da Beşiktaş'ta biraz hareketlilik var. Artık Rıdvan Yılmaz'ın, Emirhan İlkhan'ın takımdan ayrılmasıyla birlikte ki Emirhan İlkhan konusunda şu anda biraz belirsizlik söz konusu ama muhtemelen ki gidecek çok yüksek ihtimalle. Transferler de gündeme geliyor. Şu anda da yerli bir oyuncu Beşiktaş'ın gündeminde Kaan Ayhan.
evet. Beşiktaş şu anda Rıdvan ve Emirhan'ı kaybedince geçen gün yaptığımız yayında da bunu detaylıca konuşmuştuk. Takım içi dengeleri bozuldu. Yerli oyuncu rotasyonu anlamında Salih Cenk Tosun mecburiyeti doğdu. Ve bu uzun bir sezonda oyuncu sakatlığı, bazı oyuncuların cezalı olması durumunda Beşiktaş hakikaten çok ciddi bir krize sokabilecek bir durum. O nedenle <clears throat> Kaan Ayhan şu anda çok büyük bir önem kazandı ve 5 milyon euroda diretiyor Sassuolo kulübü ama Beşiktaş 3,5 milyon euroya kadar çıktı benim bildiğim. Ortada bir yerde buluşabilirler. Diyeceksin ki Kaan Ayhan niye mesela başka bir stoper de olabilir yerli. Öyle değil, Kaan Ayhan'ın birinci mevki stoper. Ön libero de oynayabiliyor. Sağ bekte de oynayabiliyor. Yani her türlü rotasyona uygun bir oyuncu Kaan Ayhan. Yani siz Kaan Ayhan'ı aldığınız zaman orta sahaya bir yerli rotasyonu daha koymuş oluyorsunuz ön libero'ya. Sağ beke Rozier'in yerine bir yerli rotasyonu daha koymuş oluyorsunuz. Ve stoperi de iki yerliyle oynama şansınız da olabiliyor. Emrecan'la işte Kaan ya da Serdar'la Kaan gibi. Yani Kaan Ayhan şu anda yara bandı gibi bir şey. Hani her derde deva diye vapurlarda satılırdı eskiden. Sen bilmez tabii, o zamanlar yoktun. Her şeye yara bandı satılırdı. Öyle bir şey. Her eve lazım bir oyuncu konumunda Beşiktaş açısından. Valerien Ismael de yerli rotasyonu konusunda elindeki sistemi son maçta tolere etti. Dörtlü savunmaya döndü. Ama orada da yerli rotasyonu çok bir şey değiştirmeyecek.
Evet.
Orada da senin sol bekin yerli, sağ bekin yerli, stoperlerinden biri yerli oldu mu? Arkada iki tane yabancı oldu mu bunlar? Arkada iki tane yerli kalıyor. Bir stoper, bir kaleci.
Dolayısıyla üçüncü yerli Ghezzal ve Muleka'nın ve Weghorst'un yerine olamayacağına göre orta sahada olacak. İşte o nedenle Kaan Ayhan için Beşiktaş daha önce girişimde bulunuyordu.
Evet.
İşte nabız yokluyordu. Hani olsa da olur, olmasa da olur. Yerine işte Abdülkerim'e bakalım, yok şuna bakalım falan ama şimdi öyle değil. Şu anda Beşiktaş Kaan Ayhan'ı bitirmek için bütün gücünü kullanıyor.
Evet.
Pazarlıklar da çok sıkı şekilde devam ediyor. 3,5 milyon euroya kadar çıktığını söylemiştim. Ve Kaan Ayhan Beşiktaş'a gelmek istiyor. Burada hiçbir sıkıntı yok. Ama Sassuolo kulübü de kiralık istemiyor. Kiralık vermek istemiyor. 5 milyon euroluk bir bonservisi satmak istiyor.
Evet.
Çözülebilir mi bilemiyorum. Yani karşı taraf ne kadar ısrar eder, ne kadar ısrarcı davranır bilmiyorum. Ama Beşiktaş'ın biraz daha fedakarlık yapacağını düşünüyorum. Lig başlamak üzere. 2 gün kaldı, 3 gün kaldı ligin başlamasına. Elbette ilk maça yetişmesi şart değil herkesin. Fakat uzun bir maraton, ondan sonra Eylül ayı sonuna kadar bir zamanınız kalıyor transfer anlamında. Gelen oyuncunun takıma uyum sağlaması bu bir süre alacaktır. Sisteme uyum sağlaması bir süre alacaktır. O nedenle ne kadar erken biterse bu transfer Beşiktaş için o kadar iyi olacak ve hoca da sisteminin B planını, C planını, kendi sistemini ister 4'te oynasın ister 3'te oynasın ama B planını yerli rotasyon açısından B planı Kenan Karaman sağ bek, Kaan Ayhan çift stoper, Türk yerli çift kanatların solu garanti yabancı olacağı için görüntü öyle, önü de öyle.
Hı hı.
O zaman orta sahada bir işte Salih Uçan ya da yerine göre Kaan Ayhan olabilir.
Hı hı.
Bütün bu sebeplerden dolayı Kaan Ayhan Beşiktaş için çok kritik bir noktaya geldi. Biz de böyle konuşarak Beşiktaş'ın elini zayıflatıyoruz, karşı tarafın elini güçlendiriyoruz belki ama bizim görevimiz olanı yorumlamak.
Hı. Evet.
Rakip futbolcular için de yerine göre aynı şeyi yapıyoruz.
Hı.
Orada da işimize yarıyor. Biz bildiğimizi söylüyoruz ve Kaan Ayhan şu anda Beşiktaş için birinci transfer önceliği konumuna geldi. Bizzat başkan bu konuyla ilgileniyor. Çok uzun süre beklemeden de çözülecek diye düşünüyorum. Olumlu ya da olumsuz çözülecek diye düşünüyorum.
Peki bu işte Emirhan'dan gelecek para geldiğinde bu bütçe Kaan Ayhan'a mı ayrılır yoksa?
Yani tamamı Kaan Ayhan'a ayrılır diye bir şey söylenemez. Şunun için totalde ayrılır da hani Beşiktaş'ta Rıdvan'ı verirken Almanlar 5 yıl vade istediler 5 milyon euroya.
Yani kulüpler artık al gülüm ver gülüm durumunda değiller. Belli bir vadeyle çalıştıkları için ama sonucunda Emirhan'dan giden 4,5 milyon euro Kaan Ayhan'a gitti diyebilirsin. Total olarak kulübe giren para odur. Muhtemelen çıkacak olan para da 4 milyon civarındadır. Öyle diyebiliriz yani Emirhan gidecek.
Çünkü Kaan Ayhan için 5 milyon euro seviyelerinde istiyorlar. Beşiktaş da 3,5 milyon euroya bitirmek istiyor aslında bu durumu.
Evet. 4'e falan bitebilir yani.
4'e biter tam arası.
Tam arası orada biter. O da Emirhan gitti. Kaan Ayhan geldi deriz. Kestirmesi de Kayhan oluyor. Kaan Ayhan, Kayhan.
<chuckles>
Evet. Rahmetli anmış olalım.
Sen zaten şu isimleri birisine benzetme konusunda bayağı ustalaştın. Masuaku'ya Musaka diyen insansın sen.
Ama benim severim ama severim. Ha bak benim isimlerim tutacaktır. Musakka dediğim o öyle kalır. Vosvos dedim şeye mesela.
Weghorst.
Weghorst'a. Tabii Vosvos dedim. İki tane WW başlıyor ya adı. Ona dolayısıyla Vosvos dedim. O da gider.
Bu arada Weghorst'ta da maşallah diyelim. Weghorst gerçekten hem savunmada destek olan hem de hücum hattında bayağı istekli olan bir oyuncu.
Ya şöyle söyleyeyim.
<unintelligible>
Sen üzerine alınma. Onun için binlerce genç kız gider Beşiktaş maçına.
Gider bu arada.
Yakışıklı da bir adam yani.
Evet ama evli olduğunu hatırlatalım arkadaşlar bu arada gidecek.
Boylu poslu. Arkadaşlar genç kızlar evlenmeye gitmeyecekler zaten. Seyretmeye gidecekler. Yani insan bir insanı beğendi ve ben gençliğimde Amerikan filminde bütün kadınlara aşık oldum ama evlenmezdim ama görsem giderdim yani. Bilsem göreceğimi giderdim. Yani seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli diye bir şey vardır yani. Gider uzaktan sever insanlar nedir yani.
Evet. Bunu da en azından bir laf arasında geçirmiş olalım.
Evet.
2.07 boyunda bu arada bayağı da uzun arkadaşlar. Test edildi yani.
Evet.
Peki o zaman. Abi ben çok teşekkür ederim bu Kaan Ayhan konusunda yaptığın yorumlar ve aktardığın bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim. Weghorst konusunda insanları bilgilendirdiğin için. Boyu, posu, yakışıklı.
<chuckles> Yakışıklılığına daha bir şey dememiştim abi.
Tamam, peki.
Zaten Kaan Ayhan şu anda gündemde Beşiktaş'ta. Sevgili Sercan Dikme de söylemişti. Ama bakalım bu süreç nasıl ilerleyecek? Çok az da başladı ligin başlamasına. Bu süreç içerisinde bir Kaan Ayhan transferi gelirse de
Şaşırmamak lazım.
şaşırtmaz.
Aynen öyle.
Peki o zaman çok teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de Transfer Plus kanalına abone olmayı ve en yeni gelişmeleri takip etmeyi unutmasınlar. Bizler burada olacağız. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin.